Herkese yeni bir Beyza Hanım'la elmas harcama videosundan selamlar.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün çok şükür sizlerle Gold Kanunsuzu kendi hesabımda çıkarmaya çalışacağım. Hatta çıkarmaya çalışacağım değil, çıkaracağım videoyu paylaşıyor olacağım arkadaşlar.
I didn't choose to lead.
Umarım keyif aldığınız çok güzel bir video olur.
Leadership chose me.
Sizler de dört gözle bekliyordunuz. Ben oyuna tam tarihli gelmesini bekledim. Gold Kanunsuzu kendi hesabımda çıkartabilmek için. Bugün bu videoda buluştuk sizlerle. Umarım şans bizden yana olur. Sizler de benimle birlikte keyif alırsınız bu videodan ve Gold Kanunsuzu kolay yoldan alırız. Ardından bir buyah pes açarız. Ardından bir Evo silahı çeviririz falan filan diyorum. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olur. Sizler şimdiden bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız efendim.
I didn't choose to lead. Leadership chose me. I didn't choose.
Şimdi 14 günlüğüne geldi etkinlik, dün geldi. Çıkaran çıkarana, çıkaramayan çıkaramayana bu arada 102 bin kişinin de istek listesinde bu Gold Kanunsuz. Şimdi şöyle bir şey var. Ben takas et kısmına geldiğim zaman görüyorsunuz. Diğer kanunsuzlar bende var. Bunlara ihtiyacımız yok. Jetonlarımız ile buradan çantayı falan almayı düşünüyorum. O yönden de şanslıyız bu arada. Önceki şeyde çıkarmıştık. Etkinlikte geldiğinde kanunsuzlar ilk geldiğinde almıştık zaten. O zaman da bütün otomatı almıştık. Hala kanalımda şu an videosu var. Bakmak isteyenler bakabilir. Çok uzatmadan direkt etkinliğe geçmek istiyorum. Bugün çok sabırsızım çünkü. Neon kanunsuz da çıkabilir. Kimisine 2-3 sefer neon kanunsuz gelmiş. Garena bana öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Haberin olsun. Evet efendim. Totem motem yok. 10 artı 1 çeviriyoruz. 60 %80'lik bir indirimle geldi biliyorsunuz ki. 60 elmasa çeviriyoruz. 10 artı 1 ilk çevirme Garena. Bana da ilk çevirmede verirsen gerçekten o kadar mutlu olurum ki. Anlatamam sana. Hop bastım. Yok. Gelmedi. Onu zaten Beyza Hanım'a yapmazsın. İkinci çevirmemiz 5 tane fişimiz olduğu için 150 elmaslık bir çevirme oluyor. Bunda da verebilirsin. Bence. Gelir mi? Bir bekleyeceğim arkadaşlar. Bir yansın ya. Bir yansın. Ben o yanmasını görmek istiyorum. Ama yanmıyor. Evet. Takipçimin hesabında 6000 elması almıştık. İki kanunsuzu. Bu arada bayağı şanslıymışız. Çünkü izlediğimde gördüm ki daha zor da çıkaran var. Hadi yak şu kanunsuzu, gözünü sevdiğim. Hı? Ne dersin? 1.30'lu basacağım hızlıca. Ardından 1.10 artı 1 basıyorum efendim. Geliyor mu? Gelemiyor. Neden gelemiyor Garena? Duy beni Garena. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile bastım. Evet. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu videoyu beğeniyorsunuz. Bana da şu gold kanunsuz geliyor. Bu videoyu beğenenler için çeviriyorum. Heyecanla bu videoyu bekleyenler için çeviriyorum tam olarak şu anda. Gel artık. Bir şımarmaya başladı sanki ufaktan. 10 artı 1 değil de bir çevirme yapacağım. Tamam. Tekrar 10 artı 1. Geliyor, geliyor, geliyor. Haydi.
Ya böyle yapmasın ya. Gelir bence arkadaşlar. Bana çıkar ya. Ben inanıyorum. Aha geldi. Yemin ederim geldi. Yes, işte bu. <gasps> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Efsane. İnanamıyorum. Ya Beyza Hanım ne bu ballılık ya. Ne bu ballılık. Allah'ım Allah'ım. 107 çevirmede büyük ödülü %95 oyuncudan önce aldın. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Bu böyle bir şans yok. 6535. kişi olarak aldık efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Kuşan Beyza Hanım. Böyle bir ballılık tabii ki kimsede yok. Kimsede yok şu an. Çağırdığım an gelmesi peki? Evrene olumlu mesaj. Her zaman yapmamız gereken aslında. Süper. Hemen bu çantayı da alıyoruz arkadaşlar. Evet, çok güzel. Thank you. Bunu kuşanalım. Bununla bir maç atmak için sabırsızlanıyorum. Bir de buradan şu gardiyanı alacağım ben. Diğer alacağım başka bir şey yok benim. Kanunsuzlar maşallah hesabımızda var. Donattık. Kendi hesabımızı da donattık efendim maşallah. Çok iyi. Buzu da kuşanırız. Şu an çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum. Bayağı bir mutluyum. Bakınız, bakınız Beyza Hanım da Gold Kanunsuz'a donandı. Donandı, donandı. Garena Bey'e teşekkür ediyorum. Benim tatlı dilimden hep mi alır bir insan? Tabii ki de alır. Thank you canım, seni buradan sevgilerle kucaklıyorum. Çok mutluyum. Efsane bir şey oldu. Bayağı iyi. Yani bu videoya like atmazsanız üzülürüm. Kanalıma abone olmazsanız gerçekten üzülürüm.
I didn't choose to lead.
Çünkü bu bal kimsede yok.
Leadership chose me.
Yok. Abart Beyza'cığım. Tamam yeter artık. Tamam hadi. Evo kasasına geliyoruz. P90'ı alacağız. Ama benim burada bir de böyle bir elimde olmayan silah var efendim. İkisinden biri gelebilir. 50 çevirmede zaten şey yapıyor. Hadi bakalım 10+1 başlıyoruz. Verir mi? Vermedi. Bir de altılı çevirelim. Bir 30'lu altı elmas. Karıştırıyorum arkadaşlar. Bunu da verirsen çok mutlu olurum. Bak bekliyorum. Hadi. Hadi bir yak, bir yak, bir yak. Şunlardan birini bir yak efendim. Bütün şansımızı gold kanunsuzda kullanmayalım. Canım benim. Silah gelirse çok iyi olur arkadaşlar. Burada artı 50 çevirmeye kadar yolu var. Yakar mı? Ay yaksa ya. Kız P90'ı yak. Şeyi verdi ya. Neydi silahın adı? Ha yok, vermemiş. 45-50. Şimdi bir tanesini verecek. Umarım P90'ı verir. Elimde olan silahı verdi. Ay tüh. Bir de böyle yapıyordu değil mi? Ben unuttum bunu. Ben üzüldüm şu an Garena. Beni üzme ya. Hadi 10+1 hızlı hızlı çevireceğim arkadaşlar. Başarım kazanıldı diyor. Geç. Bir sefer daha çevireceğim. Hadi.
50'yi bekleme geldi. Bir şey. Ay bende olmayan silah geldi. Yes, işte bu P90. <gasps> Süper. Bugün var ya, bugün gerçekten bu adam beni duyuyor. Bu adam benim konuşmalarımı bu videoda duyuyor ve pıtır pıtır veriyor ya. Sen harika bir adamsın Garena ya. Thank you canım benim. Ay süper. Şimdi bir de dur ben bugün ne oluyor? Ne bu böyle? Harika bir video. Burada silah yükseltebiliyor muyuz? MP5'imizi yükseltelim. Yükselt. Evet. 5 seviye yaptık. Yıllardır yükseltmediğim silahlar işte arkadaşlar. Ne yapacağım? P90'ımız bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir silah. Benim de oldu. Yaşasın. Kuşanalım bari. Bir dakika. Ay buzumuz da efsane bu arada. Hani anladın mı? Bu nedir? Bu nedir Garena? Aa süpersin sen ya. Evet, bu yahpes şimdi bana indirimli burada arkadaşlar. Kilidini aç diyoruz. 400 elmas. Burada çıkma şansı var mı bilmiyorum. Şu otomatta. 18 elmasa bir 10 artı 1 çevirelim. Nasıl oluyor buradaki sistem hiç bilmiyorum. 2 elmasa da çevirelim. 10 artı 1 90. 90 90. 3-4 sefer çevirsek mi bilemedim. Yok ya. 400 elması alalım ya. Bu yahpesimizi de açıyoruz efendim. 5. kez açıldı. Artık premium muz. Buranın ödüllerini de alalım. Görmüş olduğunuz gibi. Şu çok tatlı duruyor kaktüs. Ben bunu alacağım. Yanıma da koyarım şimdi. Umarım sadece görünümüdür. Bakın. Çok tatlı. Ay çok güzel bir video olmadı mı? 11.000 elmasımız vardı. 5444 elmasımız kaldı. Evo silahı aldık. Bu yahpesi açtık.
I didn't choose to lead.
Gold kanunsuzu aldık.
Leadership chose me.
Yani çok iyi. Şu otomata da çevirelim. Dur şu gardiyan duvarına da bir basalım. 200. Hadi şuna da bir basalım. Verir mi? Verir. Bana buradan ilk çevirmede bu arada şu şeyi verdi. Shiba'yı verdi arkadaşlar. Yanımda bu vardı. Dur bunu tekrar kuşanalım. Bana onu verdi. Buraya da bir basalım. 50'ye kadar. Ne gelirse artık. Hadi. Buzu verirse süper olur. Buz gelsin efsane. Çok iyi. Oo, ikisini birden verdi. İki çevirmede büyük ödül aldık. İnanamıyorum. Seçilmiş kişiyiz. Bugün of çok iyi bir gün. Çok pozitif bir gün. Çok efsane bir gün. Ya Rabbim harika. Ay, inanamıyorum arkadaşlar ya. Bir şey değil mi? Gold kanunsuz bazında gelen her şeye bak. 4444 elmasımız kaldı. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu. Bütün videolarım böyle güzel olsun efendim. Biz donandık. Sizler de donanmak istiyorsanız Sizler de bu kanunsuzu böyle uygun fiyatla almak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Hesap.com.tr'den hemen elmaslarınızı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Elmas fiyatları oldukça uygun. Açıklamada kayıt linkimiz mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Free Fire haricinde birçok oyunda da yükleme yapabiliyorsunuz. Çekilişler de düzenleniyor. Aylık üyelik, haftalık üyelik, bu yahpesi de satın alabiliyorsunuz. Açıklamadaki kayıt linkinden sitemize kayıt olabilirsiniz. Alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. İyi seyirler. Şunu yanımda değiştireceğim bu arada. Bir dakika. Evet efendim. Kasamıza yok. Silahlarımıza geliyoruz tekrar. Ne verdi bize? Bir el bombası verdi ve tekrardan gardiyan duvarımız oldu. Hangi gardiyan duvarını çıkaracağım ben şimdi? Hangisine kıyacağım? Şu eski bir gardiyan duvarı. Şunu kaldıralım. Yerine bunu koyalım. Bir şey diyeyim mi? Of. O kadar iyiyim ki şu an anlatamam size ya. O kadar iyiyim ki. Koleksiyonda yeni bir şeyimiz var. Yağma kutumuz var. Buyurunuz. Profil görünümümüz bu şekilde, artık savaş kartımız var. Geri kalan eşyalarımız. Şunları açalım mı? Açalım. Silah yükseltebiliriz belki. Çünkü bu M1014 diyor. M4A1 diyor. Bu ne? Bu da MP5. Açalım şunları arkadaşlar. Bir Evo silahımız daha yükseliyor. P90 yükselt. İki seviye yaptık silahımızı. Güzel. Burada bir silah daha var. Ağaç kakan da yüksel. Yok. Tamam, bitti. Evet. Efsane bir Beyza Hanım videosuna imza attık hep birlikte ya. Neydi bu? Neydi? Totalde işte harcadık bir 7500 elmas şu an. Ve bütün her şeyi aldık.
I didn't choose to lead.
Çok iyiydi arkadaşlar.
Leadership chose me.
Çok keyif aldım. Bu videoya sizlerden bol bol like bekliyorum. Yorum bekliyorum. Kanala abone olmanızı bekliyorum. Beğenin, like atın, paylaşın. Ne yapıyorsanız yapın. Bu videoyu olması gereken yerlere taşıyın. Sizleri seviyorum. Gold Kanunsuz'la en kısa zamanda bir maç videosu tabii ki gelecek. Bütün teçhizatların elimizde olduğu güzel bir maç videosu da gelecek. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.